Turgut kardeş, helezyonumuz geldi kardeş, kurduk. Şu an 10 numara sarım yapıyoruz. Tek ayar gidiyor. Tütün dökme işimiz artık bitti. Olay böyle. Eline sağlık kardeşim. Artık rahat rahat oturup izleyebiliyoruz. Kurulumu da çok kolay. Onu da güzel yapmışsın kardeş. Bak bunu çift taraflı bantla yapıştırdım buraya. Tertemiz. Ayağını da arkaya vidaladım. 10 numara çalışıyoruz. Sarımlarımız da burada. Hepsi gayet güzel. Eline sağlık kardeş. Daha ne diyeyim yani. Bundan daha iyisi olamaz yani. Eyvallah.